Mehmet Özcan YouTube kanalına hoş geldiniz. Sezonun Galatasaray adına en kritik maçı yarın akşam Kopenhag Galatasaray. Ben de Parken Stadyumunda olacağım. Bugün kadro, prim kısa bir video olur. Yarın da muhakkak Kopenhag'dan gelişmeleri aktarırım ve maçın ardından videoyla sizleri bilgilendiririm. Umarım galibiyet videosu çekerim diyelim ve başlayalım. Muhtemel 11, 10 oyuncu belli. Onu paylaşalım. Sol bek aslında belki de merak edenler vardır. Barış Alper malum iki maçtır sol bekte oynuyor ama Angelino bir haftadır OkanBuruk tarafından bu maça hazırlanıyor ve kendisine de söylendi. Pendik ve Adana Demir maçlarında oynamayacağı ama Kopenhag maçında oynayacağı için de ekstra program hazırlanmıştı. Evet, şöyle kalede Muslera, bekler SachaBoey, Angelino, DavinsonSanchez dönüyor. Stoper'de Sanchez Abdülkerim ikilisini izleyeceğiz. Orta saha KaanAyhan daha defansif rolde, yanında Torreira. Ön taraftaki dörtlü. İleri uçta İcardi, solda Zaha, forvet arkasında KeremAkturkoglu ve 11. isim Hakim Ziyech. Adana Demirspor maçında yoktu. Bu maçta oynamak istiyor ama Tete ihtimali de var. Yani ben şu aşamada %51 Hakim Ziyech, %49 Tete diyorum ama az biraz Okan Hoca oyun şablonunu belirledi. Evet, kolay bir maç beklemiyor Galatasaray'ı. Yani hayal satmak değil, elbette takımdan umutluyuz, bu potansiyel Kopenhag'la kıyaslanamaz ama günümüzde bir gerçek var. Beraberlik Kopenhag'a yetiyor. Yani BayernMünih deplasmanından Kopenhag yenilgiyle dönseydi böyle bir farklı, ben o zaman galibiyet için daha iddialı, daha net konuşurdum. Hep kafamda bu tarz şeyleri düşünürüm. Örnek Fenerbahçe örneği çok veririm. Sonuçta o ezeli rekabette Kadıköy'de 20 senelik seri malum çoğu Galatasaraylı'nın ben dahil canını sıkmıştı. O serinin bitmesinin ardından kazanılan 3 derbiyi sizlere hatırlatmak istiyorum. Onyekuru'nun ön planda olduğu 3-1'lik derbi, daha sonrasında Mustafa Muhammed'in golüyle kazanılan derbi ve geçen sezon 3-0'lık çok net ezici oyunla kazanılan derbi. Bu 3 maçta da Galatasaray için beraberlik iyi sonuçtu, öyle söyleyelim. Çünkü pozisyon olarak Fenerbahçe'nin önünde olacaktı beraberlik senaryosunda da ve Galatasaray böyle çok kontrolsüz oynamadı 3 maçta da ve bu tarz şablonlar size daha da galibiyetin kapısını açıyor. Kopenhag'a beraberlik cepte gidilse benzer senaryoyu beklerdim. O yüzden birincisi beraberliği önemsemem. Yani ben kendi adıma şöyle söyleyeyim. İç sahada kazanmak mı, deplasmanda beraberlik mi? Ben deplasmanda beraberlik alırım teknik adam olsam ki bunu Lucescu'ya, Diego Simeone'ye sorsanız muhakkak onlar da o senaryoyu tercih eder ama Okan Hoca'da şüphelerim var. Okan Hoca Fatih Hoca'dan da besleniyor, Simeone'den de besleniyor. Lucescu zaten Galatasaray'da da çalışmıştı. İkisini de harmanlıyor aslına bakarsak. Modern teknik adam. Biraz ben Gerets'in modern hali diyebilirim. Gerets büyük maçlarda tırnak içinde çuvallar da Okan Hoca'ya nazar değmesin. Şu ana kadar büyük maç performansı da çok iyi. Bu sezonda bakarsak 5 maç Şampiyonlar Ligi'nde bir galibiyet olabilir ama Galatasaray Galatasaray gibi oynadı. Burada da temel taşlardan biri bence Davinson Sanchez'di. Takıma dönüyor olması önemli.
Sonuçta onun çabukluğuna geride ihtiyacımız olacak. Ben biraz Kopenhag'a saygı duyan tarafım. Sonuçta 2013 tribündeydim de o maçta. Burak Yılmaz'ın müthiş hücum presinin olduğu. O gün de Kopenhag Şampiyonlar Ligi'ndeydi. Bugün de 10 yıllık periyotta arada Başakşehir'i Avrupa Ligi'nde eleyip ki Okan Hoca o Başakşehir'i şampiyon yapıp Sporting elediği sezonu kastediyorum. Çeyrek final görmüştü. Nihayetinde geçen sezon öyle ya da böyle Trabzonspor'u Şampiyonlar Ligi dışına ittiler. Saygı duyulması gereken bir rakip ama elbette Galatasaray daha iyi bir takım. Bu su götürmez gerçek. Biraz işte Manchester BayernMünih maçı. Orada ister istemez böyle normalde çok kötü düşünmek istemiyorum ama hani sanki biraz United ittirilecek hissiyatı var bende, o büyüklerin aralarındaki gizli anlaşma diyelim. O yüzden Galatasaray kazanmak zorunda. 3 senaryo var. İkincilik, üçüncülük, dördüncülük. Elbette gönlümüz, temennimiz ikincilik çünkü bu kurulan takım hakikaten 30 milyon euroluk gelir. Keşke inşallah 43 milyon euro olur yarınki galibiyetle. Prime açıklık getireyim. Bu sezon Old Trafford'daki maç aslında her Şampiyonlar Ligi maçına oyuncu başına 150 bin TL'lik prim vaat edilmişti. Old Trafford'dan 3-2'lik galibiyet dönüldüğünde oyuncuların hesaplarına bu paralar yattı. Bu maç için en az iki katı olur diyorum. Çünkü yani 12-13 milyon euroluk o pastadan muhakkak oyuncular da olumlu anlamda nasibini alacaktır diyelim. Evet, notlarıma bakıyorum. Bir hatırlatma da yapayım. İşte şu an Şampiyonlar Ligi odaklıyız. Evet, Salı akşamı Kopenhag. Lige dönüş 10 gün içinde 3 maçı olacak Galatasaray'ın. Hatta 9 gün diyebiliriz. Sivas, Karagümrük, Fenerbahçe. Ben mesela bu benim dikkatsizim diyebilirim. İş yoğunluğundan haftaya Karagümrük'le hafta arası maç olacağını atlamışım. Öyle söyleyeyim. Biraz yoğun, yorucu tempo. Muhtemelen tabii yeni yıl öncesi de oraya bir ara girecek zaten. Galatasaray ile Fenerbahçe arasında Süper Kupa'da oynanacak. Muhakkak lig maratonunun nasıl şekilleneceği yarınki maç sonucuna da bakar. Yarınki maç bir bitsin. Onun ardından ligi de değerlendiririm. Tekrarlayayım. 11'de Angelino'yu bekliyorum. 11. isim Ziyech mi olur, Tete mi? Artık yarın maç saati belli olur ama ben %51 Hakim Ziyech noktasındayım. Başkan Dursun Özbek henüz karar vermedi. Bugün takımla gitmedi Kopenhag'a. Bakalım belki yarın başkanla aynı uçakta denk geliriz diyelim. Parken Stadyumu'ndan, Kopenhag'dan görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.